Öncelikle Allah tutmuş olduğumuz oruçlarımızı ve kılmış olduğumuz namazlarımızı, mukabelemizi eksiklerimizle, kusurlarımıza kabul eylesin.
Amin.
Çok mübarek bir aydayız arkadaşlar. Önce Peygamber Efendimizin bir hadisiyle başlayalım. Yani şu kısacık dünya hayatımızda Peygamberimiz buyuruyor ki eğer benim ümmetim, değil mi? Bizler onun ümmetiyiz elhamdülillah. Her ne kadar Peygamber Efendimizin sünnetlerinden hani e, çoğunu yapamasak da en azından biz ona gönülden bağlıyız. En azından e, şimdi diyor benim ümmetim Ramazan ayındaki kıymeti bilseydi bütün bir yılın diyor, hatta yani dünyanın tamamının Ramazan olmasını isterlerdi diyor. Şimdi niye? Yaptığımız her amel katlanıyor arkadaşlar. Yani on, yirmi, yedi yüz kat, yani yedi bin, böyle bu yetmiş bine kadar katlanabiliyor. Yani şöyle örnek vereyim. Ramazan'da diyelim beş euro verdiniz bir hayır için. Bu sizin için en az yani yedi bin katına kadar yükseliyor. Hatta şimdi bir Kadir Gecesi gelecek inşallah. Ee, yirmi yedinci gecesini ümit ediyoruz. Tabi diğer geceler de tek geceler var. Bu gece iyi yakaladığımız zaman diyor, bu gecede de biliyorsunuz yani bin aydan hayırlı diyor. seksen dört yıldan e, hayırlı bir zaman dilimi. Fakat Ramazan'dan tabii şunu söylüyor Peygamber Efendimiz. Biz zaman zaman vaazlarda da söyledik ama bir daha hatırlatmakta fayda var. Şimdi ahiretten biz Peygamber Efendimiz bize haber veriyor. Yani diyor ki Ramazan ayında Cenab-ı Hak o kadar rahmetini, Allah'ın biliyorsunuz Rahman ve Rahim sıfatı var. Bismillahirrahmanirrahim'i hepiniz biliyorsunuz. Rahman demek dünyada kafir, Müslüman, münafık veyahut da hiç zalim, değil mi? Yüzlerce adam adam öldürüyor. E, küçük çocuk bile öldürüyor. Allah onların rızkını kesmiyor. Rahman sıfatının gereği bu. Bir de ama Rahim sıfatı var. Elham'da da böyle değil mi? Bak bunlar mesela Elham'ı her rekatta okuyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ee, Rahim sadece acıyan. Dünyada da Müslümanlar acıyor Allah. Anne babamızdan, kardeşlerimizden, en yakınlarımızdan bize daha çok acıyor. Ama ahirette diyor sadece Müslümanlara acıyacak. Adamın ne kadar büyük günahı olursa olsun Peygamber Efendimiz'e mesela şefaat hakkı vermiş. Ama kim hariç diyor? Ben ümmetime şefaat ederken bir adamı bir diyor genci getirirler diyor arkadaşlar. Özellikle orada genç kelimesi geçiyor. Tabii bu yetişkinler de kapsıyor ama Ben şefaat etmek isterim fakat melekler izin vermezler diyor. Derim ki buna, yani bunun suçu neydi? Niye izin vermiyorsunuz? Hani bunun işlediği günah neydi? Onlar da diyorlar ki yani bunun Ramazan bunun hakkında şikayetçi. Şimdi Ramazan hem şefaatçi olacak hem şikayetçi. Ne yapmış bu adam? Soruyor. Bu adam Ramazan ayında içki içmeyi bırakmamış arkadaşlar. Kumar oynamayı bırakmamış. Zina etmeyi bırakmamış. Efendim, yani tövbe etmemiş. Namaza başlamamış. Hiçbir adım atmamış yani. Şöyle düşünün, bir arabaya bindiniz. Siz bir hedefe gitmek için yavaşlamanız lazım. iki yüzde gidiyorsunuz. Ne olur iki yüzde yerde mi? Bir yerde takla atarsınız yani. Fren durmadığı zaman, önünüzde bir engel bariyer çıktığı zaman. İşte bu adam diyor Ramazan ayında ve o Ramazan'da da ölmüş arkadaşlar. O Ramazan'da da tevbe fırsatı bulmadan ölmüş. Bu bizim için tabii çok ibret verici. Ee, bu normal zamanda diyor, yani normal zamandaki günahlarıyla gelseydi bana diyor, yine ben ona şefaat edecektim. Çünkü niye? Allahu Teala o kadar fırsat vermiş. En azından on bir ayda bir ay Allah için durmak lazım. Şimdi zamanlarımız önemli. PlayStation falan oynuyorsunuz eyvallah ama yani bu Ramazan gecelerini çok ekran karşısında geçirmeyelim arkadaşlar. Özellikle Allah'a yönelelim. Hepimiz adına tabii bu işin genci yaşlısı yok ama bir de şöyle bir durum var. Allahu Teala diyor değil mi mesela ibadet yapan kullarını sever ama gençlerde daha bir başka sever. Mesela bugün bir sure okuduk. Kehf suresi. Ashab-ı Kehf'i duyan oldu mu hiç içinizden? Kim söyleyebilir? Ashab-ı Kehf. Hadi bakalım. yüz puanlık soru.
Yedi uyurlar.
Kur'an'da geçiyor.
Yedi uyurlar.
Arkadaşlar bunu duymamış olmanız çok vahim yani. Hiç duymadınız mı?
Biz hocam sözünü kesiyorum. Bizim orada da var Maraş'ta. Ashab-ı Kehf mağarası.
Yani sembolik olarak var da ya şimdi tam yeri net değil de orası söyleniyor ama mesela hani Aleykümselam İbrahim Aleyhisselam'ın makamının da diyelim Urfa'da değişik yerlerde olduğu, mesele orada Kur'an-ı Kerim hani nerede olduğu değil ama bunları anlatırken şimdi bu adamları methediyor Kur'an-ı Kerim. Yedi tane genç, bunlar ne yapmışlar? Zalim bir hükümdar var arkadaşlar orada. Bakın biz şimdi o kadar elhamdülillah iyi durumdayız ki buraya baktığımız zaman bu çocuklar diyorlar ki yani bizi Allah yarattı. İfade aynen böyle. Yani yerlerin gökleri yaratan Allah bizi yarattı dedikleri için o hükümdar, padişah yani o zamana göre size diyor üç gün süre, ya sizi öldüreceğim Ya da e, şey diyeceksiniz, yani Allah yaratmadı diyeceksiniz. Böyle bir imtihanla karşı karşıya kalıyorlar. Ve bu gençler Kur'an'ın ifadesine göre düşünüyorlar. Diyorlar ki biz bir mağaraya sığınalım. Ee, Allah bizi bir şekilde korur. Samimi imanlarını inanıyorlar. Ve gidiyorlar bir mağaraya, mağaranın içine giriyorlar. Ama o kral adamlarıyla beraber şeyden geçiyor mağaranın önünden. Diyor ki kapatın buranın önünü, bakın Allah'ın hikmeti. O anda öldürmüyor onları. Kapatın diyor, bunlar diyor açlıktan ölecek diyor. Zaten susuzluktan ölecek. Mantığa değil mi? Fizik kurallarına bakarsak öyle değil midir? Yani bir haftada en fazla on günde susuzluktan, hadi on beş gün diyelim. Ölür yani öyle bir duruma düşsek. Orada onları öldürmüyor. Ve tabi kral oradan gidiyor. Kur'an-ı Kerim'in ifadesine göre bunların samimiyetinden bakın Allahu Teala bunları diyor ki üç yüz dokuz sene orada uyutuyor. üç yüz dokuz sene arkadaşlar. Almanca, şey, Türkçe olarak anlıyorlar değil mi sene olayını? Anlarlar. Yani üç yüz dokuz sene ne demek düşünün. Ve hiç yeme yok, içme yok. Yani öldükten sonraki hayata burada en büyük örnek Kur'an-ı Kerim'de bunlardan birisidir. üç yüz dokuz sene hiç sadece sağa sola Allah onları döndürüyor. Bir de köpekleri var. Kıtmir isminde. Köpekleriyle beraber uyuyorlar. üç yüz dokuz sene sonra Allah bunları uyandırıyor. Birbirlerine soruyorlar. Haliyle biz şimdi uykudan kalksak hepimizden bir gün sonra ne deriz? Hadi yiyecek alalım. Birini yolluyorlar. Halk bakıyor ki her şey değişmiş. Şimdi üç yüz sene sonra biz dünyanın nasıl olacağını bilmiyoruz. üç yüz sene önce bundan hiç değil mi? Dünyada ne araba vardı ne uçak vardı. Tamamen doğal bir sistemdi. Onlar da gidiyor, bakıyor ki adam bu çok eskilerden bir sistem diyor. O anki kral da Allah'ın hikmeti. Kral Allah'a inanıyor, öncekinde halkına zulmediyordu. Fakat halk inanmıyor. O kral Allah'a diyordu, ya Rabbi diyor, yani bana diyor öyle bir örnek göster ki yani bu halk inansın. Ne yapsam ben bunları inandıramıyorum diyor. Sonra o adam o eski parayı görünce oradan bir esnaf diyor ki işte o zamana göre de İncil'i okumuş. Tabi o zaman da yine hak kitaplar var. İncil var, Tevrat var. Siz diyor ee, sizi beni takip edin diyor. Takip ediyorlar. Oradaki ahalisi de onları takip ediyor. Varıyorlar mağaraya, bakıyorlar ki yedi tane genç üç yüz dokuz senede sadece saçları sakalları uzamış.
Diyorlar burada, onlar anlıyor tabii dışarıdan gelenler. Yani Allah bunları yemeden içmeden yaşatmış, adeta ölümden uyandırmış. Orada hepsi iman ediyorlar. Tekrar Allah ondan sonra o gençleri orada öldürüp orada da mezarlarını yapıyor. Kral onlara mezar yapıyor. Şimdi bu kıssayı niye anlatıyor Kur'an-ı Kerim? Alimlerimiz yani açıklıyorlar bunu. Biz şimdi bugün elhamdülillah mesela bizim başımıza silah dayayıp da Allah'ı inkar ettiren yok. Ama bizim yani geldiğimiz Türkiye'de arkadaşlar bu işler oldu. İleride olmayacak da değil. Şimdi biz bu ferah zamanda istediğimiz gibi bakın Müslümanız diyebiliyoruz Hristiyan bu ülkede. Fakat bizim şu andaki diyorlar yapacağımız iş nedir? Biz öyle diyen yok. Bir mağaraya mı sığınacağız? Hayır. Ben bugün bunun biraz tefsirine baktım. Diyor ki biz ashab-ı kehf gençler olacaksak bunlar mağaraya sığınmış. Neyden kaçmışlar? Zalim hükümdardan. Daha doğrusu günahlardan kaçmışlar. Şimdi biz de diyor eğer ki bugün diyelim ki bizi Allah'tan uzaklaştıran ne var? Eğer televizyonun ekranı, bilgisayarın ekranı arkadaşlar bize Allah'tan uzaklaştırıyorsa nasıl uzaklaştırır? Yani bizi namaz kılmaktan alıkoyuyorsa, ibadetlerimizi yapmaktan alıkoyuyorsa, kötü yola düşürüyorsa değil mi? Yani o şu andaki en büyük inanın mücadelemiz bizim sosyal medyayla ve teknolojiyle beraber. Yani şu anda birçok insanı saatlerce mesela yani telefonların başında, bilgisayarların başında e, namazı kılmıyoruz, Kur'an okumuyoruz. Yani hele hele tamam oruçlarımızı tutuyoruz ama yeterli olmuyor arkadaşlar. Yani eğer biz bu ashab-ı kehf gençleri gibi olacaksak bakın onlar bizim başımıza silah da dayanmıyor. Yani hükümdar diyor ki ya sizi öldüreceğim. Kur'an-ı Kerim'de bilse Firavun'un sihirbazlarını da böyle örnek veriyor. Firavun sihirbazları da Müslüman olduğu anda ben şimdi kendi kendime düşünüyorum ama yine ümitliyim. Bize şimdi acaba birisi gelse, boynumuza bir silahı dayasa, Allah'ı inkar edeceğim dese, acaba Ashab-ı Kehf'in gösterdiği bu şeyi gösterebilir miyiz diye düşünüyorum ama ümit de ediyorum. Yani ümitsiz de olmamak lazım Yavuz. Yani biz şu anda serbest halimizle bile Allah diyemiyorsak o zalim hükümdarın karşısında yani seni öldürürüm diyen Firavun sihirbazları ne dedi? Sizi çaprazlama öldüreceğim. Az önce sihirbazdı adamlar ama imanı görünce, mucizeyi görünce dediler ki sen bizi öldürsen ne olacak? Allah bize cennet vaat ediyor. Senin gücün bize dedi sadece öldürmeye kadar yeter.
Ama ondan sonra Allah bize dedi cenneti verir. Ama sen öldükten sonra dedi ömür sonsuz hayatta cehennemde olacaksın. Bizden bin beter olacaksın. Şimdi o yüzden bizler bir adım atmamız lazım arkadaşlar. Yani şu Ramazan ayını fırsat bilip Allah rızası için, yani hep soracağımız üç tane soru var değil mi? Biz bu dünyaya niye geldik? Niçin geldik? Nereye gideceğiz? Bu soruların cevabını zaten Müslüman olduğumuz için dinimiz bize söylemiş. Söylemiş. Elhamdülillah ki Müslümanız. Müslüman olmasak, Müslüman olmayanlar şu anda yaşlandığı zaman değil mi? Gençken tamam bir hevesler var ama düşünüyorlar yani. Mesela şu anda çünkü niye? Kendisinin üzerinde bir ölüm denilen güç var. Hiçbir teknoloji kâr etmiyor. İnsan gençken arkadaşlar yani zannediyoruz ki toprağın üzerinde gücümüz var, her şeyi yaparız. Ama öyle bir yani Cenab-ı Hakk'ın şeyi var ki ölüm saati geldiği zaman ne ağa dinliyor ne paşa dinliyor. İşte o ana kadar eğer gerçekten Allah için bir şeyler yapmışsak bizimle kalan o oluyor arkadaşlar. Diyor ki yani ben eğer yaşatacaksam bir insanı fizik kurallarını koyan da benim diyor. Fizik kurallarının dışında da yaşatırım. Yani onlar mesela kıyamete yakın da diyor Peygamber Efendimiz İsa Aleyhisselam'ı gençler olacak arkadaşlar. İsa Aleyhisselam da yeryüzüne inecek. Onların da böyle mesela inşallah sizler gibi gençleri orada da yine aynı diyor. Böyle bu Yecüc Mecüc denilen kavim ve zalim milletler yeryüzünü yine böyle bozacaklar. Hiç yiyecek içecek bırakmayacaklar. Yani önden diyor gelen böyle bir gölü denizi kurutacaklar adeta. Öyle varlıklar, mahluklar. Kur'an'da geçiyor bu yani direkt. Bunlar diyor mesela İsa Aleyhisselam o zaman dua edecek. Hiç yiyecek yok. Ya Rabbi inanan çok az bir kişi. Yani etrafında belki üç beş bin kişi diyor. E bu beş bin kişi de kalmazsa diyor ya Rabbi İslamiyet nasıl olacak diye dua ederken Cenab-ı Allah ona diyor ki işte aynı Ashab-ı Kehf'teki sen şurada yüksek bir yere çık ve diyor Sübhanallahi ve bihamdihi zikrini yapın diyor arkadaşlar. Bu Buhari hadisi değil mi? Biz demin ne dedik? Peygamber Efendimiz bize eğer bir şey söylemişse o aynı Kur'an-ı Kerim gibidir. Kafasından bir şey söylemez. E şimdi Müslüman bunu zaten düşünür mü? Düşünmez. Niye? Allah yani bize evet şu anda yiyip içmekle yaşatıyor ama Ashab-ı Kehf'i ondan örnek veriyor. Bak üç yüz dokuz sene bir adam öyle bir şey olur mu dese zaten Kur'an'a inanmamış olur. üç yüz dokuz sene diyor ben onları yaşattım. Hiç bir gram su da içmediler, yemek de yemediler. O zamanki Müslümanları da böyle yaşatacak. Yani vela onu demek istiyorum. Şimdi öyle bir şey olsa bile Allah bize ömür vermişse, yaşatacaksa arkadaşlar en zor zamanda da yaşatır.